İdeal kilomuza düşüyoruz. Gün otuz beş. Bugün güne harika bir meyve çayıyla başlıyorum dostlar. Gördüğünüz gibi değişik patateslerimiz var. Bir tatlı bir de normal patates olmak üzere iki çeşit patatesi tost makinesine attık. beş gram zeytinyağıyla güzelce harmanlıyoruz. Kahvaltımızda şöyle değişik bir menemen yapalım dedik. Domatesleri neredeyse bütün yarım halinde atıyoruz dostlar. Domatesler kendine gelince, biraz kaynatınca daha doğrusu kabuklarını alıyoruz. Daha kolay ve daha pratik oluyor bu şekilde. Biraz böyle karıştırıyoruz ve yumurtalarımızı da kattıktan sonra melemenimiz hazır. Kahvaltı tabağımızda iki adet onar gramdan yirmi gram hindi fümemiz var. Yaptığımız patatesleri atıyoruz dostlarım. iki dilim kızarmış ekşi mayalı ekmeğimiz, on zeytin ve yirmi bir gram beyaz peynirimiz var. Bugün yine antrenman günü, akşam yemeği öncesinde hemen antrenmana başlıyorum dostlar. Artık kettlebell ve dumbbelllarım olduğu için lastiklere ihtiyaç duymuyorum dostlar. Bir süre daha böyle devam edeceğim. Ondan sonrasında ise ağırlıklar bana hafif geleceği için ya cime kaydolacağım ya da ağırlıkları arttıracağım. Bakalım hangisini tercih edeceğiz, göreceğiz ileride. Yaklaşık elli beş dakika spor yaptım. Spordan sonra inanılmaz bir şekilde acıktım ve hemen iki yüz gram tavuk göğsü, yaklaşık üç yüz dört yüz gram kadar basmati pirinç ve yanına bolca salatayla gömüyorum bunu. Harika bir protein ve karbonhidrat kaynağı.